Neredeyim? Bir dakika, ben kimim ya?
Hoş geldin.
Lan kim konuştu?
Ben Rahime.
Selamun aleyküm.
Anne babası. Burası ananın rahmi.
Anam kim olacak? Seçebiliyoruz mu?
Anne babayı seçemiyoruz. Hadi hadi duvarlardan birine yerleş. dokuz ay boyunca misafirimizsin.
Dokuz ay mı? Yani kaç zaman?
Rezervasyonu kırk hafta.
Ya hiçbir şey anlamıyorum ya. Kaç yıldızlı burası? Her şey dahil mi bari?
Hem de ultra her şey dahil. Kordondan besleneceksin ya.
Ha Rahime teyze, hangi yıldayız? Ben ta doksan dokuzda birinin portakalında vitamindim. Anca mı oluşabildim? Tüh bana.
Hormonlar yükleniyor. Ailen yakında varlığını fark eder. Bir ihtiyacın olursa hiç çekinme, seslen.
Ya ben çok sıkılırım. Altı aya çözsek şu işi.
Ama mucizevi bir yolculuktasın. Tadını çıkar. Hem dışarıdan duyacaklarınla hiç sıkılmazsın.
Pardon. Bir dakika, dışarıdan mı? İçeride miyiz ki? Ya hem bana sordunuz mu acaba bu olağanüstü mucizevi yolculuğa çıkmak istiyor muyum acaba diye? Hey! Kime diyorum? Hop! Kim o?
Hello.
Kimsin?
Asıl sen kimsin be? Buranın sahibi benim.
Kiracı gibi bir şeyim galiba. kırk hafta burada kalacakmışım. Rahime teyze öyle dedi.
Püh, Allah cezalarını vermesin ikisinin de. Bir rahat duramadılar. Seni başıma bela ettiler değil mi?
Nasıl yani? Ne yapmışlar?
Çık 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 çık.
Vallahi sen git. Benim gidecek hiçbir yerim yok. Ben buraya bile nasıl geldim anlamadım zaten.
Sevgili kırmızılı hanım kızım, maalesef kırk hafta boyunca yatılı bir misafirim var. Bavulunu kapıya bırakıyorum, sen halledersin şekerim.
Bu kırmızılı kadın kim? Hani benimdi burası?
Önce ekşi, sonra tatlı, jelibon misali. Gelse bir dert, gelmese başka bir dert. Kısacası doğal afet gibi bir şey yani.
Ha.
Afet kısmı doğru da.
Sus lan! Defol git buradan. Bir daha gelme.
Uy, kime çekmiş bu böyle? Baba tarafına. Dokuz ay sonra bir araşalım. Hiçbir yere gitmiyorum. Hadi bakalım, hodri meydan.
Çık git diyorum bak.
Dokuz ay ne ya? Tamam tamam, odayı paylaşalım. Yok, o öyle olmuyor.
Bak baby'm, sana iki çift lafım var. Koskoca insansın. Binlerce kişi çalışıyor emrinde. Yakışır mı sana bu günahsızı karda kışta sokağa atmak, aç bırakmak? Ama nasıl yakışmaz? Sen değil misin benim öz anama bile acımayan, bir damla saadeti çok gören? Sen büyük patron, kan babası, fabrikalar sahibi, delikanım. Sen mi büyüksün? Hayır, ben. Ben Zigot Usta. Dokunma artık anama, dokunma babama, dokunma Rahime teyzeye. Onların kılına bile zarar gelirse ben, şu kısacık ömrümde bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, Zigot Usta, çeker vururum seni, vururum ve dönüp ardıma bakmam bile. Benim genlerde var galiba.
Ay ne oluyor bana be? <laughs> Maşallah maşallah, anası da çekmiş. Şimdi gidiyorum ama dönüşüm fena olacak.
Velhasıl Kemal kaç zaman oldu?
Beş haftalık oldun bile, pirinç kırığı kadarsın.
Ben şimdiden darlandım vallahi Rahime teyze, kırk hafta dayanamam. Hep klostrofobim var benim.
Dayanırsın, dayanırsın. Bir dakika, geciktim. Yoksa... <gasps>
Duydun mu? Annem geç kalmış.
Oh, fark etti.
Neyi fark etti?
Seni fark etti, seni.
O Relikan'ın fışfıntısı mı söyledi acaba?
E, o söylemiştir tabii. Kim söyleyecek başka?
O bir daha bir gelsin buraya, ben onu göstereceğim gününü.
Yok, sen buradayken o artık gelemez.
O ne? Ne yapıyorsun?
Kordon bağı senin için örüyorum. Ay çok yakışacak.
Rahime teyze nereye gittin?
Makyajımı tazeledim, kutlamaya hazırlık.
Beni mi kutsayacaklar?
Kutlama dedim, kutlama. Ay seni de doğduktan sonra konuşmaya başlaman gerekiyordu. Öf, bu yeni nesil de var ya çok fena. Ya ne alaka zaten yani ben de hemen hemen.
<laughs> Ben...
E ağlamaya başlaması gerekiyordu.
Ne oluyor Rahime teyze bir anlat.
E ağlamıyor anne, demek ki test negatif çıkmış.
Ağlaması mı gerekiyor?
Genelde öyle olur.
Ne testi bu?
Sen var mısın yok musun diye yapılan test.
Nasıl yani, ben gerçekte yok muyum?
Bilmem, var mısın?
Bilmiyorum ki.
Ben mi uydurdum seni yoksa? Ay ben o kadar yaşlandım mı halis mi görüyorum?
Ben yokum, ben yokum. Rahime teyze dur bak, tansiyonun oynayacak, kolonya falan da yok ki burada.
Nasıl ya?
Bir şey oluyor.
Ne? Ah, tamam varsın varsın.
Var mıyım?
Dinle bak, ağlıyor.
Ben varım, ben varım.
Şşt, dur bakayım dur.
<laughs> Ben aslında şey...
Alo. Ha, hayatım. Canım toplantıdayım, kapat. Aa, ne? Öküz ya. Hormonlar hazır.
Ne oluyor?
Baban annenin yüzüne telefonu kapattı.
Ne? Babam da mı var? Kaç kişiler bunlar?
Senle beraber üç.
Pirinç kırığı çok mu büyük?
Hayır.
Ay, annem beni biliyor artık ha?
Evet.
Gerçi hemen annem dedik bağrımıza bastık ama dur bakalım annem olmayı hak ediyor mu? Öyle her doğuran ana olamıyor. Bak Müge Anlı'da her gün neler görüyoruz.
Dilde pabuç gibi maşallah. Aynı baba tarafı.
Vallahi sen de işine gelince anne tarafı, işine gelmeyince baba tarafı diyor.
Ailene sabır versin.
Sevgilim.
Ne oluyor ya?
Kim gelmiş?
Baban, ortalık biraz gergin gibi.
Annem de ne büyüttü olayı ya.
Hormonlar. Ya ben bir şey mi unuttum? Yıl dönümü mü bugün, doğum günü mü ben anlamıyorum ki ya.
Ya babam beni istemezse?
Aa, ister herhalde.
Ama ya istemezse?
Bak beni de şüpheye düşürdün şimdi. Allah'ım olaysız bir günümüz geçsin ya.
İsyan etme Rahime teyze.
Dur bakalım bir. Bebeğim bir şey mi oldu? Yok bir şey.
Baba buradayım baba.
Ulan ne güzel bir haberle geldim ama şu surata bak. Ne güzel bir haber verecektim ama şu ilgisizliğe bak, öpmedi bile. Aha buldum. Saçını mı kestirdin? Boyattın o zaman.
Sus oğlum sus, sıçtın sıvıyorsun sus. İyi geceler. Hulusi Can.
Şimdi sabah mı akşam mı?
Günaydın.
Günaydın hayatım.
Hayatım. Canım.
Hemen şımarma be.
Müjdeli haberi versem yumuşar mı acaba?
Kendi anlasın, ben söylemeyeceğim.
Söyledi mi? Of, bu anne evde kime çekmiş böyle?
Baba tarafına.
Rahime teyze.
Iy.
Ne oldu hayatım, bozulmuş mu?
Ha, bozulmuş. Ay midem bulandı sanki. Çift çizgi. Ya hiçbir şey anlamıyorsun be adam.
Hayatım dünden beri ne anlamam gerektiğini anlamıyorum ki ben.
Ben ne zaman duyabileceğim?
Sana bir şey söylemem lazım.
Sana bir şey söylemem lazım. Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle ya.
Dün toplantıda terfi aldım.
Hadi.
Evet.
Ya, baban terfi almış.
Kaç olmuş? <laughs>
Hey.
Akşam olsun da yüz yüze konuşalım diye bekledim ama.
Ay gerçekten bebek bereketiyle geliyor.
Evet tabii, öyle bir anda aradın ki dün de.
Hamileyim.
Aksi gibi telefonun da sesi açık kalmış.
Can, hamileyim diyorum.
Evet hayatım, ben.
Baba oluyorsun. Oh be, söyledi.
Sevindi mi?
Ben. Baba.
Ya ben. Baba. Baban müjdeli habere bayıldı.
Oh be!
Can.
Hamileyim, baba olacağım, hamileyim.
Hayatım.
Pirinç kırığı kadar beni ne olay yaptılar ya.
E baba oluyor, bayılacak tabii, kolay mı?
Ay.
Neslihan, bebek. Allah! Baba oluyorum be, baba oluyorum be. Baba oluyorum. Düşeceksin. Allah, baba oluyorum be, baba duydunuz mu? Baba oluyorum.